Oh. Bugün yok. Günaydın.
Oo, günaydın. Ne haber bakalım?
İyidir, geldim işte. O ne?
Ha Şile'de acil tıp konferansı varmış bu hafta sonu. Gitsek ya.
Yok ya, şimdi nöbetleri falan ayarlamak gerekiyor. Hı, uzun iş, ben almayayım.
Of ya. Ezgi heves kıran ha. Hayırdır, kime bakıyorsun?
Aman, şu sinir şey dengemi bozdu iyice ya. Buralarda mı diye bakıyorum.
Bilmiyorum, ben hiç görmedim.
Hı. Hı. Tamam, hadi görüşürüz.
Doktor hanım. Doktor hanım günaydın. Acilde sizin hastanızın olduğunu söyleyen bir.
Günaydın. Bir adam var. Tamam, teşekkür ederim. Kaç kere daha yapacaksın aynı numarayı? Ama burada da yok.
Beni mi arıyorsun doktorcuğum?
Ama hemşire içeride olduğunu söylemişti.
Bir orada, bir burada. İnsanoğlu işte. Kuş misali.
Ne istiyorsun Deniz Aras?
Bir kahve içmekle başlayalım mı?
Ben senle kahve içeceğim. Hayatta olmaz.
Tamam. Çay içelim o zaman.
Of!
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği.
Ama oha ya. Ya manyak mısın sen?
Bir düşüneyim. Belki de.
Ya bu saatte hiç üşenmiyor musun sen? Ha? Saat sabahın körü. Bütün gün çuvala mı girdi?
Ya evet, ben de onu söylemeye geldim aslında ya. Birazdan bir toplantım var. Sonra da bir sürü iş. Hani olur da beni merak edersin, üzülürsün falan, erkenden haber vereyim dedim.
Of! Of delireceğim ya!
Ya inan burada kalıp bu delirmeni izlemek çok isterdim ama toplantıya yetişmem lazım. Kusura bakma.
Ha, gidiyor musun?
Sen?
Ben çift nöbet tutacağım. Bu Şile'deki acil tıp konferansına gideceğim ya. Sonra dönüşte sıkıntı yaşamayayım.
Tamam. Kolay gelsin.
Ezgi. Ya şu konferans işini bir düşünsen. Ha? Bak bizim fakülteden de bir sürü insan geliyor. Onlarla da konuşmuş olurduk. Mezuniyetten sonra da fırsat olmadı zaten. Ha?
Ya bilmem ki. Ya açıkçası içimde pek bir istek yok.
Ben biliyorum senin içinde neden o isteğin olmadığını. Ama merak etme. O gelmeyecek.
Ondan değil. Ben sadece...
Ezgi. Canım. Bak zaten kapattın kendini. Ya bir düşün en azından. Ha? Bir düşün.
Tamam, <laughs> düşüneceğim. Ya yeter ya.
Bak. Bak ben çalışıyorum, tamam mı? Ve beni rahatsız ettiğin yer bir hastane. Senin böyle çocukça ve şımarık hallerin için uygun bir yer değil. Hadi, hadi beni şaşırt ve doğru olan bir şeyi yap.
Bunun için çok daha iyi bir, çok daha cazip bir teklifte bulunman lazım. Ezgi Aksoy.
Ya ne cazip teklifi ya. Pazarlık yapacak konumda değiliz.
Bence tam pazarlık yapacak konumdayız.
Ne istiyorsun?
Bu <laughs> çok vurucu bir soru oldu şu anda. <laughs>
Deniz!
Şaka. <laughs> Tamam şaka. Ben düşündüm de belki bir akşam yemeği beni bu takip meselesinden vazgeçirebilir.
Akşam yemeği olmaz.
Neden?
Akşam yemeği özeldir.
Benimle yenen her yemek özeldir zaten.
O zaman hepsine hayır.
O zaman takibe evet.
<laughs> Ya sen ne baş belasın ya.
Sen seç.
Tamam. Yarın sabah kahvaltı.
Yer söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.